Kapışma alanı serisinin ikinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Bugün ikinci e, evi tanıtacağım arkadaşlar. İki evi tanıtacağım şimdi. E, bu arada niye böyle mal gibi başlangıç yaptım? Her neyse arkadaşlar. İlk bölümde lav ev ve su evi tanıtmıştım. Şimdi fakir evlerini gezeceğim ve oy kısmından verin. Ay anket kısmından oyunuzu verin arkadaşlar. Üst kısımdan, iyi kartından arkadaşlar. Şunu da e, bunun videosunu çektim. E, buradan da oylayın arkadaşlar. Kimin daha çok kazandığını öğreneceğiz. Evet, e, kardeşimle eviyle başlamak istiyorum. E, böyle bir girişi var arkadaşlar. Bu arada nasıl olacak abi bu? Ha, şimdi şöyle girdiğimizde aynen. Böyle. Tabi sarmaşıklar uzadı arkadaşlar. Başta böyle değildi. Ama uzaması falan da sayalım yani. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Burada da sizin toz falan dedi. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. En ince detayına kadar. Böyle bir fakir evi kardeşiminki. Şurada da bir tane fener koymuş. Dur şöyle kapatacağız. Ha. Her neyse benim fakir evime geçiyoruz arkadaşlar. Ee, burada da e, şöyle bu arada şey yapayım. Burada arkadaşlar böyle bir yer var. Ondan sonra şurada su, işte ağaç maaç zaten görüyorsunuz. Şurada bir yer. Burada bir yer. Bir chest var şurada. Şunlar da envanterimde yapıda kalanlar. Boşaltmam lazım videosunda ama üşendim. Arkadaşlar burada da bir tarla var. Ee, bunu farklı bir şey kullanmıştım aslında ama bu kadar da şey olacağını beklemiyordum. Yani arkadaşlar fakir evlerimde böyle çok gösterecek bir şey yok zaten küçük oldukları için. Ee, videonun sonuna gidiyoruz. Bay bay.